Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on dört Ağustos iki bin yirmi dört Çarşamba gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere çılgın sayısal loto sonuçları açıklanır açıklanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda tahlil numaralarımızı görüyorsunuz. Bunlar bir, sekiz, on, otuz yedi, elli dört, yetmiş yedi, Joker sayımız yetmiş dokuz, Süperstar sayımız seksen yedi. Bu çekilişte iki, üç, dört, beş, beş artı bir ve altı bilirsiniz. Veya sadece Süperstar sayısı oynayıp bilirsiniz. Bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğü ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli on beş liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Ee, görüyorsunuz, e, bir ile on arasından iki numara çıkmış. on yirmi arasından bir numara var. yirmi otuz arasından numara yok. otuz kırk arasından bir numara. kırk elli arasından yok. elli altmış arasından bir numara. altmış yetmiş arasından yok. yetmiş seksen arasından bir numara. seksen doksan arasından çıkmamış. Joker sayımız, e, yetmiş ile, e, seksen arasından, Süperstar sayımız seksen ile doksan arasındaki gruptan belirlenmiş. Ekrandaki şekilde dağılım olmuş. E, Çılgın sayısal loto birden doksana kadar altı tane numaranın seçimiyle oynanıyor. Joker sayısı sadece beş artı bir özel kategorisi için çekiliyor. Diğer kategorilere ve ikramiye tutarlarını kesinlikle etkilemiyor. Ee, Süperstar zaten, e, ekstra ücret verip oynayabiliyorsunuz. Yarın saat yirmi bir otuzda, e, Süper Loto çekiliş sonucu karşınızda olup tüm numaraları teker teker sizlere izah etmeye çalışacağız. Bu videomuzda on dört Ağustos iki bin yirmi dört Çarşamba'nın çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.